İstiyorsan tutayım. Yapacağız, önce detaylar bitsin.
Bir de on beş tatile denk gelmesi. Hem şehir içinden hem de şehir dışından çok ciddi misafirlerimiz var. Biz bugün işte pazar olduğu için arkadaşlarımızla beraber buradayız. Yani çevre illerden, İç Anadolu'dan, Trabzon'dan, Samsun'dan, Bursa'dan, İstanbul'dan burada misafirler var. İnşallah arkadaşlarımız burada gelen giden bütün misafirlerimizle de ilgilenerek gelecek yıl yapılması gerekenleri bugünden hazırlayarak gelecek yıl yani iki bin yirmi altı yirmi yedi sezonuna daha iyi, daha eksiksiz girmek için elimizden geleni yapacağız. Ergan Dağı aynı zamanda Erzincan'ın bir marka değeri olacak inşallah ileride. Çünkü buraya gelen insanlar aynı zamanda şehri ziyaret ediyor. Erzincan'ın tarihi ve kültürel bütün yerlerini geziyorlar. İnşallah bütün Erzincanlı hemşerilerimizle beraber bu dağı daha ileriye marka değerini yükselterek taşımaya devam edeceğiz.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.